Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile piyasanın sesi olarak karşınızdayız. Bugün altı Eylül Cuma. Güne on bin otuz seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük dokuz bin sekiz yüz doksan yedi, en yüksek on bin kırk seviyesinden işlem görürken günü kırk sekiz nokta on yedi puan düşüşle dokuz bin dokuz yüz otuz altı seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta altmış bir üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bin on dokuz, on bin yüz bir ve on bin yüz altmış iki seviyesinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta seksen üç altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama dokuz bin dokuz yüz kırk altı, on dört günlük hareketli ortalama dokuz bin dokuz yüz otuz yedi, elli günlük hareketli ortalama ise on bin iki yüz on bir seviyesinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta bir altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde iki nokta yirmi bir yükselişe bir nokta yedi bir milyar T L artarak yetmiş altı nokta on dokuz milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi seksen nokta kırk dokuz milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde beş düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde altmış beş hissenin fiyatı artarken otuz üç hissenin fiyatı düşmüştür. iki hissenin fiyatı ise önceki iş gününe göre değişmemiştir. Herkese bol kazançlar diler, iyi seanslar dilerim.